Cumhurbaşkanı Mirziyoyev Azerbaycan'a gidiyor. Yarınki Bağlantısızlar Hareketi zirvesi için biz de şimdi Azerbaycan'a gidelim, Bakü'ye. Fatih Avanos'la değerlendirelim. Hem yarınki zirveyi hem de Özbekistan Cumhurbaşkanı bugün Bakü'de olacak. E, ayrıntıları, ziyaretin detaylarını alalım senden.
Bağlantısızlar Hareketi bin dokuz yüz altmış birde Belgrad'da kurulmuştu. Soğuk Savaş yıllarında tarafsızlığını ilan eden ülkelerin Birleşmiş Milletler'de yüzde elli beşi, dünya nüfusunun yüzde elli beşini kapsayan büyük bir oluşum ve yüz yirmi üyesi on yedide gözlemci üyeye sahip ve Azerbaycan'da iki bin on dokuz yılından bu yana bu örgütün dönem başkanlığı görevini sürdürüyor. Venezuela'dan almıştı bu görevi. Azerbaycan'ın dönem başkanlığı sırasında da örgüt oldukça ön plana çıkmış. Gerek Covid on dokuzla mücadele kapsamında gerek dünyadaki göç sorunuyla ilgili önemli başlıklar ve zirvelerde düzenlenmişti. Bunlardan biri yarın bir kez daha Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de gerçekleşecek. Covid on dokuz başlığıyla gerçekleşecek ve yüz yirmi üye demiştik. İşte bu ülkelerden de devlet başkanları, hükümet başkanları, bakanlar düzeyinde ve büyük yine önemli temsilciler ve heyetler düzeyinde ziyaretler ve Bakü'ye de akın akın tabii bu ziyaretler gerçekleşiyor. E, bu ziyaretler kapsamında Sırbistan Cumhurbaşkanı'nın yanı sıra Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevkat Mirziyoyev de yine gelenler arasında olacak ve bugün Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ile baş başa bir görüşme gerçekleştirecek. E, bugün itibariyle, şu an itibariyle Bakü'ye gelmedi Mirziyoyev ama e, gelenler vardı. Tabii diğer taraftan e, Uluslararası Göç Örgütü Genel Müdürü Antonio Vitorino'yu kabul etti Cumhurbaşkanı İlham Aliyev. Burada yaptığı görüşmede bir kere Covid on dokuzla bağlı mücadeleyle ilgili bir zirveden dolayı teşekkürlerini bildirdi ve Azerbaycan'ın e, bu kapsamda Covid on dokuzla mücadele kapsamında vermiş olduğu destekler için de e, teşekkür etti. E, diğer taraftan da Azerbaycan'da Karabağ'a dönüş için bir devlet planı, bir programı vardı. E, Göç Örgütü lideri de, e, genel müdürü de Azerbaycan'a deneyimlerinin ve tecrübelerini paylaşabileceklerini ifade etti. Ve yine görüşmede e, birlikte neler yapılabilir? Burada Azerbaycan'da bir temsilcilik açılması ve Azerbaycan'da dediğimiz gibi de e, bu, e, bu kapsamda deneyimli personelin yetiştirilmesi için neler yapılabilir? Bunlar ele alındı. Bir diğer önemli konu da yine Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Bosna Hersek'tendi. E, Cumhurbaşkanlığı heyetinden e, Željka Cvijanović'le bir araya geldi. Burada da Bosna Hersek'le Azerbaycan'ın ikili ilişkileri ele alındı. Sadece ikili ilişkiler değil, e, Bosna Hersek'te yaşanan sel felaketinde Azerbaycan'ın desteği dolayısıyla bir teşekkür de geldi ve ekonomi, ticaret, yatırım, enerji ve diğer alanlarda işbirliği fırsatları bu noktada ele alındı ve Cvijanović de e, yine Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'i Bosna'ya davet etti. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de bu daveti memnuniyetle kabul ettiğini ifade etti. Küba Cumhuriyeti Devlet Başkan Yardımcısı Salvador Antonio Valdes de yine Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in kabulleri arasındaydı. Zirve kapsamında dediğimiz gibi Sırbistan'dan, Özbekistan'dan da olmak üzere başta yüz yirmi ülkeden temsilciler, heyetler e, Azerbaycan'a gelecek. bir Mart'ta bugün itibariyle başladı. üç Mart'a kadar da bu zirve devam edecek. Ana temada Covid on dokuzla mücadele kapsamında bundan sonra yapılması gerekenler ve yine Dünya Sağlık Örgütü gibi ve yine Dünya Göç Örgütü gibi e, uluslararası örgütlerin de teşviğiyle ve desteğiyle burada ileriye dönük planlamalar ele alınacak. Bir diğer önemli başlık de, tabii depremdi. Azerbaycan'da deprem noktasında Türkiye'nin yanında olmuştu ilk günden itibaren. Bugün e, Türkiye'de e, faaliyet gösteren arama kurtarma ve tıbbi olarak destek sağlayan sekiz yüz altmış yedi personelden ilk kafile akşam saatlerinde Bakü Haydar Aliyev Uluslararası Havalimanı'na ulaşmış olacak. Heyetin içerisinde de yine Olağanüstü Haller Bakanlığı Bakan Yardımcısı İtibar Mirzayev de olacak. E, ilk günden itibaren yine bölgede faaliyetlerin ve çalışma ekiplerinin başında bir isimdi. Tüm General Mirzayev'le birlikte heyetine de bu noktada gerek Büyükelçiliğimiz gerekse de e, buradaki kuruluşlarımızla birlikte karşılamalarda gerçekleşecek. Bir diğer önemli konu da son olarak tabii E, hatırlarsanız Tahran Büyükelçiliğine bir saldırı olmuştu Azerbaycan'ın. Burada bir güvenlik e, amiri şehit olmuş ve yine yaralılar vardı. Ve Azerbaycan o günden bu yana Tahran Büyükelçiliği'nin faaliyetlerini durdurmuştu. Tebriz Başkonsolosluğu üzerinden bu ilişkiler devam ediyordu. Bugün Azerbaycan Başsavcısı Kamran Aliyev'den dikkat çekici bir açıklama geldi yerel basına. Tahran Büyükelçiliği'yle düzenlenen silahlı saldırıda saldırganın e, saldırının detaylarına ilişkin ayrıntılar verdi. Saldırganın yalnız olmadığını ifade etti ve organize bir olay olduğunu görüyoruz dedi. Suçluların cezalandırılması gerektiğine dikkat çeken başsavcı, Devlet Güvenlik Servisi ile birlikte İran tarafına hukuki yardım hakkında başvuruyu hazırlıyoruz. Görüşmemiz devam ediyor. Gerekirse savcılığımız ve Devlet Güvenlik Servisi'nin çalışanları İran'a gidecek ve bu olayın da takipçisi olmaya devam edeceğiz dedi. Bu da önemli bir başlıktı Coşkun Özen.
Fatih Avanos Bakü'den bildirdi Azerbaycan gündeminde öne çıkan başlıkları sevgili seyirciler.